Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte eğer yanılmıyor isem 4 müydü? Aynen 4'tü. Efsane Olun kariyerinin Konyaspor ile sürdürmüş olduğumuz Efsane Olun kariyerinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Ama boşuna yanılmıyor isem demedim, 5 de olabilir. Neyse, bu önemli değil, bunu videoda başlık olarak düzeltebiliriz. Ziraat Türkiye Kupası'nda elenmiş miydik? Aynen doğru, birinci ayakta mağlup olmuştuk. İkinci ayağı bekliyorduk. Tam bir elenme söz konusu değildi. Sol açıkta başlıyoruz. Tarih yazabiliriz. Hani eğer Beşiktaş'ı bu maç hani bir kaç sıfır, bir dakika, nasıl yenilmiştik? Hangi skorla, ona bir bakayım. Nereden bakacağız? 1-0 yenilmişiz. 1-0 yenmemiz halinde 90 dakikada maç uzatmalara gider. Eğer hani 2-0 falan gibi durumlarda zaten eliyoruz Beşiktaş'ı ama söz konusu Beşiktaş sonrasında ligde Hatay maçı var. Bakalım seri ne getirecek. Bu arada mesajlar gelmeye devam ediyor. Her zaman olduğu gibi ve biz oyunumuza devam ediyoruz. Durdurak vermeksizin, ara vermeksizin ve bu arada GTA 5 ikinci bölümü hala gelmedi. Bilerek atmadım. Ses bu arada bana çok geldi.
Well, good afternoon, everybody.
İnşallah size çok gelmiyordur.
It is terrific to have you along for live coverage of this eagerly awaited contest.
Çok gelse bile önemli olan mikrofon sesinin daha gür çıkması.
It should provide us some terrific entertainment on what is turning into a rather imperfect afternoon.
Üst üste oğlum bu ne ya?
The weathermen rarely get it wrong, and they have warned us that there is rain on its way.
Mesajlar mesajlar. Neyse, hepsine videodan sonra cevap veririz.
Shouldn't be a bad enough in any sense meaningfully to impact on the game of football, but it is a factor to be taken into consideration.
Şimdi tek top. Gel babuş gel. Aha Gökhan Rozier'i de çok iyi.
Plenty of other factors, of course, inevitably each side's concern or the strengths of the other.
Şimdi bir şey deneyeceğim. Oha ne yapıyor oğlum? Ya abi yaptığımı yapmadı ya. Gel şuraya. Oba, Atiba'yı nasıl geçti?
This place simply to the game.
Yapıştır. Lan vur orada, vur vur.
So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here.
Ulan Vida ya. Abi neyse. Gel. Atiba offside. Offside yok lan, ayrı.
Good to see we've already started here.
Ver. Bravo, vur.
Has a goal!
Oy iyi gitti, iyi gitti. İyi başladık. İyi başladık. Devamını getirebiliriz. Şimdi bir kafa topu isteyelim. Hadi iyi, oğlum nereye be Oğuzhan. Oy, bizimkisi yine bildiğimiz gibi rövaşata voley tam kestiremediğim bir vuruşa kalktı. Şöyle çek. Ama adamın da üstüne atma topu hani.
Tosun.
Üstüne üstüne fake atma. Helal oğlum, çok iyi başladık ha takım olarak maça. Oğlum biz de şeye katılalım lan.
Side able to find the net.
Takım olarak takımımız nasıl prese katılıyorsa biz de katılalım. Çünkü bu maç çok önemli. Beşiktaş gibi bir devi eleyip eleyememe söz konusu.
Better options before the ball was lost.
Elensek dahi hani Beşiktaş gibi bir deve elenmiş olacağız ama eleyebilirsek bu bizim için harika bir durum olur diye düşünüyorum takım olarak.
Set one, here we go. It's a busy front line, lots of movement.
Lucky for you.
Hadi be, çıkalışımı kaleşi yapın bir şeyler.
Not really, to be honest, I'm not a great fan of goal potential away.
Yemeyin ama sakın. Oğlum bizim defansa da yardım etmemiz lazım ya. Gol atma kadar en az gol yememeye de katkıda bulunmalıyız.
It's gone a long way up and away.
Ve dışarıda o top.
Managed to get that all wrong.
Tuttular mı? Gel. İndir. İndir. Şimdi. Şimdi değilse ne zaman?
Hoists it forward.
Oha be kardeş. Adamı biçtik. Hakem hiçbir şey demedi. Aldın onu.
Özyakup.
Alırsın. Sakin.
And it's Özyakup.
Ulan. Çok iyi. Şimdi sür. Joseph de kimmiş?
It forward.
Gel oğlum.
Doesn't get the pass he's looking for.
Çok kötü attık çok. Oğlum ya. Çok kötü attık.
Toure.
Açtırma açtırma. Bravo. Lan bir daha bir daha. Çok iyi.
And will be a throw-in.
Ama bir gol bulmamız lazım ya. 50-50 oyun şu an. %50 %50 topla oynama var. Hadi hadi. Aha kaptık lan.
He's got a shot the ball there.
Biz kaptık. Bir de uzun. Ebe.
Good defending already from an unexpected source.
Bak yine ağzımı açtıracaklar.
You have to admire defending like that.
Tam koşarken aha bitti bu iş.
He's been caught out here.
Çektik. Aa abi Vida gibi bir adama da fake atmaya çalışmazsın.
It's a very good match there.
Hadi çalıştın, öyle bir fake atmaya çalışmazsın.
Terrific to watch. Well, the further he went, the more intensely he attacked.
Gerçi bizim attığımız fake farklıydı. Direkt alışmışız PES 17'ye.
There was just way too much pressure for him to get a shot away.
Normalde olsa o fake geçiyordu ama 21'de geçmez ve bu gol.
So long ball.
Lan Rozi araya gir, araya gir Ersin. Biz o fake'i yapmayacaktık.
It's been taken straight back.
Direkt yapıştıracaktık ve toplam skoru 1-1 yapacaktık şeyde, elemelerdeki. Maçtaki skoru da 1-0 yapacaktık ama fırsatlar bir gelir iki gelir.
Switched off the ball. Half-time whistle.
Birinciyi harcadık, ikinci gelirse harcamayalım.
Both sides have drawn blanks. Have toiled at times, but it's
Eh be abi ya, vallahi billahi nasıl
well, having lost the first leg, Peter, an early goal setter was first on the menu, but they're still trying to serve up the main course here.
orada Vida pres yapıyor diye vuracaktık be abi ya. Alırsınız. Güveniyorum lan. Adam da hiç oynattırmayın.
Interesting half, no scoring goals, so surprised if the second half brings a change.
Bravo, devam et. Hadi devam edin.
The scoreline at the break, 0-0.
Açtırma sakın, orta açtırma. Çok iyi. Tekli oyna.
We are already properly back underway.
Helal lan. Sür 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 topu sür. Uzun oyna uzun.
Konyaspor playing well with lots of opportunities, plenty of positives to take from the first half.
Çok iyi, devam et. Gel. Şimdi.
Despite this scoreline, converting chances would make a world of difference.
Gördün koşumu, gördün kötü attın. Vida'dan hata bekledim ama
So, time for changes on both sides, actually.
olmadı o hata. Oy, adamlar Ghezzal'ı aldı, yandık. Yandığımızın resmidir. De bir hata yapsalar şurada temizinden.
Ghezzal, Hutchinson, Celik battles to win it back.
Raşit Ghezzal. Aha bitti bu iş. Ya indir.
Tries to get it forward quickly.
Hadi. Ulan ulan.
Souza.
Hadi be abi ya.
Still waiting for a goal to report here.
Abi dediğim gibi fırsat bir gelir, iki gelir.
Susan into a dangerous position.
İkinci de bir ihtimal gelir. O yüzden hiç elimizdekinden olmayacaktık.
That's just very well played. Yeah, he got virtually his and he didn't
Değerlendirecektik o fırsatı da, o ne pastı öyle. Gel gel gel. Bravo. Rozier'den bir geçse işte. Aha oyna oyna, offside yok. Bu sefer de Vida var. Vida her yerde. Ya abi.
Gesal.
Hadi ya. Yok mu şöyle bir babayı topu kapsın bize pas atsın.
Tosun. Sit back. Ball's come loose and the chase is on.
Oho. Bitti abi, bitti.
Gets past his man.
Bitirdiler bizi. İndir. Hızlı ama ya, bir gol bulmamız lazım.
That's the sort of defending that is going to upset the opposition.
Uzun.
It already has, actually.
Uzun dedikçe, koşu gösterdikçe gidip hasbinallah.
Yeah, well, he can be very busy in wide positions, so they need to double up on him a bit more.
Koşunun ya konuşmuyorum abi, konuş. Aha. Konuşuyorum lan. Bir hata, bir hata.
Ball's loose, who's getting there?
Lan lan lan, pres pres pres.
Cook drives it forward.
Hadi be abi ya. Hadi be abi ya. İndir. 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 İndir de 2 saat bekle sonra indir.
Ghezzal.
Şimdi. Çok oraya atmadık. Oraya oyun bozuk.
Konyaspor are actually displaying a tremendous fighting spirit.
Acilen.
There's real belief that they can still upset.
Bu arada FIFA harbi ben ona hiç bakmadım ya. FIFA 21 Online şey olmuş. Ücretsiz olmuş ve FIFA Online 4 diye acayip bir isimle çıkış yapıyor.
Ghezzal. Tosun!
Beta meta çok değişik mevzular dönüyor. Benim ona acil bakmam lazım.
Tosun sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add that he just wasn't expecting it.
Şu mesajlara da acil cevap vermem lazım. Ama video bitiminden evvel şu şeyin bitimini beklemem lazım.
The short one.
Maçın bitimini. Sonra hatta bir dakika.
Has crossed the line, and it's a throw.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi açtırma. Orta açacağını biliyorum. O yüzden açtırma.
Great strength, too strong for his opponent.
Çok iyi, uzun uzun.
Besiktas certainly don't need to overcommit now.
Uzun ya.
Their priority lies further back.
Offside'a düşmeyelim.
That's a foul. The decision for the referee.
Bitti bitti. Ya abi bitti vallahi. Harcadılar. Yazık oldu. Çok iyi. Belki de bir umuttur diyeceğim ama o umudu da bitirdiler.
Besiktas probably could have killed things off, but they should be okay here.
Şimdi gel.
Into stoppage time, and it's still goalless.
Verdim pasımı. Gel gel buraya. Buraya gel. Oy at.
Chip through.
Abi ben de diyorum şimdi bizim elemana gitti attı da bari geçeydi elemanaydı. Elemana da ataydı diyecektim ama elemana geçmedi ki.
That's it. They are out.
Bize atsaydı işte.
Konyaspor are out.
Elen.
All square here, the lights were enough.
Bu da bir şeydir lan. Beşiktaş gibi bir takıma karşı iki elemeli bir turda hani sadece bir gol yemek Beşiktaş'tan onur verici olsa gerek.
Damage done in the first leg, and they're done for. The outcome of the first leg, Jim.
Hani totalde toplam bir gol yemek.
Skor olarak ve Hatay ile bir maçımız var. 7 maç 2 gol 2 asist 6.8 derece ortalaması ki daha büyük takımlara gitmek istiyorsak bu ortalamaları, bu istatistikleri arttırmamız gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Ve bir de ay ya bizi gitmiş yedeğe almış. Bir maç kötü oynadık. Kötü de değil abi. Bir maç, birkaç maç gol atamadık diye direkt yedeğe almış. Abi bu kadar da olmaz ama ya. Yemin billah. Bu nedir abi ya? Bir dakika. Eğer hakikaten yedeğe almışsa ki almış gibi gözüküyor. Biz de gideriz şey yaparız. Videoyu durdururuz, şey yaparız. Oyuna girdiğimiz kısımdan itibaren başlatırız.
Well, good day to you on a grey day here. The showcase of promise.
Ve biz en iyisi öyle yapalım.
I think there's much to criticise.
Ve ikinci yarı arkadaşlar, hoca takım arkadaşlarımızın ne kadar işe yaramaz olduğunu gördü ve bize bir Mustafa Yıldırım lazım.
Keep doing what they've been doing, eventually they should find a way to the back of the net. It's
Şöyle oyuna girsin, 2 tane gol yapıştırsın demiş olsa gerek ki bizi oyuna aldı.
second half is goals. So surprised that the second half brings a change to the scoreline remains nil.
Şimdi ver yetkiyi gör etkiyi düsturunca devam.
And we're already back underway here.
Ulan ulan yakınız, gole çok yakınız, ölümden yakınız, onu diyebilirim.
At least there's always the plus side to a scoreless half.
Çık kafaya.
Defence are doing what they should, but it's going to take a bit of imagination to break the deadlock here.
Ulan belki de ölüme golden yakınız. Neyse yine edebiyat yapmayalım. Geçen de edebiyat yapıyorduk, gol yedik ana lig videosunda. Hem de free kick golü indir.
And it's played forward.
Ulan faul yapmasa bir daha bak bak.
Out to the left it goes.
Gel gel. Bravo da vur lan. Ah be ulan.
And he's there to cut it out.
Abi ya. Pres pres pres. Zaten yorulsak ne olur? Son 45 dakika.
Locate someone up front. Well positioned to make that interception.
Koştuğumuz, öldüğümüz, geberdiğimiz yere kadar stamina, dayanıklılık yani var zaten.
Tries to get it forward quickly.
Hadi abi momentum, stamina yok bilmem ne artık. Allah ne verdiyse bunlara çakacağız.
He's got it back as soon as they
Başka çare yok. Çok iyi. Bir daha gel. Gel. Gel de öyle gelme işte. Öyle gelince olmuyor. Gel. Lan. Abi önündeki toptan çekildi. Akintola sakın döndürme.
Traore.
Döndürme. Döndürme. Ulan sakın.
It's still anyone's game. And a shot!
Yapma. Oy oy oy. İyi vurdu. İyi vurdu.
A real chance and a real let-off.
İyi vurdu. Golüyle buluşmadı ki Allah'tan da buluşmadı.
It was achievable, Peter, but it needed his best.
Mustafa çık kafaya, aldın onu. Bir daha. Abi şöyle gol atmak yani bir gol bir asist yapmıştık ya ilk serinin ilk bölümünde, daha devamı pek gelemedi.
Forward it goes.
Onun devamını getirmek istiyorum.
Shot and a foul.
Bakalım ne kadar getirebileceğim, ne kadar getiremeyeceğim.
The chance here, what can they make of it?
Gel hoca. Gel hacı vur.
He's gone for it!
Ay giderdi o gol, girerdi. Vallahi girerdi. Bu Penza, tutun onu. Adam tehlike.
Good run through the middle, but he needs support.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. En son oynadığı sezon 21 gol atmış ha.
Not to admire the run and the defending.
Aha. Şimdi. Şimdi.
Forward.
Pablo Santos'a secde ettirdik ama Kone'ye ettiremedik.
Strike. Determined running there, but not Back by the defence.
Abi çok kısa geldi video süreleri ya.
Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was facing, and it wasn't.
Bir türlü yakalamak istediğimiz ki bir dakika biz zorluk seviyesini profesyonelden en iyi oyuncu falan mı yaptık diye düşünüyorum da yapmadık herhalde öyle bir şey.
Some good play on the left-hand side now to perfect fly.
Eğer öyle bir şey yapmış olsaydık 8 dakika yapacaktım. Ve o ne şuttu öyle, nasıl yükseldim.
Goal! Oh, the ball's come loose!
Çok şevke geldim, o ne şuttu öyle ya.
He's going to leave it clear. Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Vallahi an 8 dakika giriyor mu çıkıyor mu? Gel.
Yeah, it's pretty obvious as to who was going to be taken off.
Gel.
His energy levels were down to sad, and they're certainly going to last until the final whistle.
Gel oğlum buraya gel ya. Buraya gel. İstedik de o kadar ha. Şimdi kaldır. Bak şimdi. Güm.
Goes for it!
Oy, o bir gireydi var ya. Bir gire. Ama aslında tutup vuraydık ona.
Be a better contact.
Daha bir iyi olabilirdi. Hatta olabilirdi iyi geçtim, daha iyi olurdu. Ulan topla buluşmadan herkesi geçmişiz. Daha 45 dakika oynadık.
Slip it forward.
90 dakika oynayıp bizim buluştuğumuzun yarısı kadar topla buluşmayan var.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Bravo. Aha çok iyi.
This game could yet yield a winner.
Aldın onu. Gel hocam. Lan! Oğlum koşu göster. Madem koşu gösteriyorsun devam edip alsana o topu.
We have a change here.
Hızın yetebilirdi o topa.
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts, because he has put in a real honest shift.
Yetmese bile en azından koş be abi ya. Ölmezsin be. İşin olurunun peşinden koş bari. Gel. Abi çarpmasa baya baya girecek şutlar adamlara çarpıyor.
That's it. But there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Böyle bir şey olamaz ya. Kaç tane öyle gol kaçtı be. İndir indir. Sakin. 10. Ha sakatla.
And he has been fouled there.
2 iyi oynadık ya, sakatla zaten. İnşallah bari bir sonraki maçta oynatır bizi hoca. 11'de. Bak bak nerede bitiriyor.
Added time is up, and there goes the whistle.
Ulan madem orada bitireceğim maçı niye başlatıyor? Demez mi adam?
Stalemate, one favour for fans and perhaps for coaches, by organisation and stability.
Demez mi adam? Ah ulan ah. Neyse bir tane daha analiz serisi yapıştırırız. Bugün iki tane video üst üste gelir mi bilmiyorum ama bakalım bir şeyler yapacağız.
Cutting edge either end.
Montajlı kontajlı bir şeyler yapacağız ama abi şu 8 maçta 2 gol 2 asiste takılı kaldık ki o kötü oldu ya. Onu bir 3'er 5'er arttırmalıyız. Ve ilk 11'de başlıyormuşuz Konyaspor Antalyaspor maçına, Antalya maçına yani ve Denizli maçı da var bir sonraki bölüm. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla kariyer serisi için hani ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olmanız yeterli diyerekten hoşça kalın. Hoşça kalın.